Başkan, Sayın Bakan, Sayın Bakan, Sayın Bakan Yardımcıları, değerli bürokratlar, basın değerli mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Adalet bir özlem ve giderek aslında geçmişten bugüne kadar tarihin en büyük özlemlerinden birisi. Fakat bu özlem bugün bir talebe dönüşmüş artık. İnsanlar adalet istiyor. Niçin adalet istiyor? Genelde felsefeciler adalet yerine bakmak yerine, adalet kavramına bakmak yerine adaletsizliğe bakmayı öneriyorlar. Ve insanlar diyor ki bir şeyleri benim yaşamamam lazımdı, olmaması lazımdı ve bunun gözetilmesi lazım. Neden adaletsizlik? Daha çok kişiler, gruplar, bölgeler, ülkeler, dil grupları, etnik gruplar, ırklar hep adaletsizlikten yakınıyorlar. Ve insanlar günümüze kadar bunun çaresini bulmaya çalışıyorlar. Sayın Bakan ve değerli arkadaşlar, günübirlik yaşamımızda insanlar başlarına gelen haksızlıklarında bir öfkeyi şiddete dönüştürmediklerinde en çok kullandıkları kavram vicdan ve adalet. Ve adalet hukuk sistemi dışında bir meşrutiyeti var. Kamuda yer bulması. Ben adalet kavramı son dönemde Türkiye'de yoksun bırakılanlar dışında bir de adalet isteyip yoksun, görmüyorum, duymuyorum, işitmeyen denilen bir süreçle karşı karşıyayız. Ve onlardan bir örnek vereceğim Sayın Bakan. Az önce de kendisiyle konuştum. Emine Şenyaşar. Ve adalet, adalet, adalet yazmış. Ve bu kavramla ilgili az önce konuştuğumda, oğluyla da konuştum. Dudaklar kurumuş, susuzluktan 9 aydır orada. 270 güne yakın orada. 9 aydır. Ve 6 kez gözaltına alınmış Emine Şenyaşar ve oğlu. Ve ne yapıyorlar bu anne? Bu anne adalet istiyor. Kimi zaman size de mesaj gönderdiğini söylüyor. Ve Emine anne, oğlu Ferit adaletle beraber şöyle bir şey. Sayın Bakan, Kürtçe biliyor musunuz, bilmiyor musunuz? Yaşadıkları, ben daha önce ben hekimim, doktorum. Bir anne bana şunu söylemişti Kürtçe. Ben demiştim ki senin yaşadıklarını ben bir yerde anlatsam derler ki hikayedir. Bana demişti, tijî bêje ne çîrok e dîrok e. Sen de söyle bu bir hikaye değil bir tarihtir. Şu anda yaşadığım süreç tarih ve tarihe tanıklık ediyoruz. Bakın aynı sizle beraber o dönem bu olay yaşandığında Tarım Bakanı Fakih Baba bir haftalık medyada tartışılıyor. Diyor ki ben en tepedekilere dedim ki bunu çarpıtan belli bakanlar var. Böyle konuşmayalım. Sayın Cumhurbaşkanı bir telefon açalım.
Tarım Bakanı. Ve şu anda milletvekili, şu anda da milletvekili olacak. Ve aynı kentte başka bir milletvekili yaşadığı var. Bizim görevimiz adaleti bulmak, adil olmak. Emine anne şu anda evde bizi istiyor. Sizden, bizden, meclisten adil olmayı istiyor. Nedir? 14 Haziran'da olay oldu. Çarşıda oldu. Görüntüler var. Ama hastaneyi, görüntüler kayıp. Kimse bilmiyor ne olduğunu. İki yaralı geliyor. İki yaralı ve baba geliyor yaralılarla ilgili, çocuklarıyla ilgili. Yaralılar Antep'e sevk edildiğinde aynı gün yaşamını yitiriyor. Baba ayakla geldiği hastanede ağır bir şekilde yaralanıyor. Antep'te ertesi gün yaşamını yitiriyor. Gizlilik kararı var. Peki bu mahkeme nerede görülüyor? Bu mahkeme Malatya'da görülüyor. Ve Emine anne adalet istiyor. İki çocuğunu, eşini kaybetmiş Emine anne gerçekten adalet istiyor. Peki biz buna ne yapacağız? Ve bu ülkenin Tarım Bakanlığı'nı yapmış, o dönem Tarım Bakanı olan sizin mevkidaşınız Fakih Baba, aynı zamanda hekim, kendisi de olay gecesi gidiyor oraya. Emniyet müdürü de orada, vali de orada. Ya bu devlet demezler mi ki bu olay ne oldu? Bu iktidar demez mi bu görüntüler nereye gitti? 3,5 yıl geçmiş anne adalet istiyor, gizlilik kararı. Sayın Bakan, 2017'de bir genelge çıktı. Soruşturma, kovuşturma ve hedef süre belirlediniz. Özellikle hakim ve savcılar için. Hani cinayet olayı 5 ay içerisinde bir aşamaya gelecekti? İddianame hazırlanacaktı. 5 ay, 3,5 yıl internet sitelerinde yok. UYAP'a düşmüş. O zaman biz nasıl adalet diyeceğiz? Nasıl adil diyeceğiz? İşte buna duymuyorum, görmüyorum, işitmiyorum, yoksun demektir. Ona işte derler ki ne çiroke, diroke. Bu bir tarihtir. Ve bu daha sonra tarihe geçecek, yüzleşeceğiz. Nasıl ki 3,5 yıl önceki Tarım Bakanı bunu söylüyorsa. Ve ben buradan kendisine teşekkür ediyorum. Böyle cesurca vicdanlara seslendiği için. Neden? Çünkü biz geçmişimizle yüzleşmezsek, kendimizle yüzleşmesek çok hamasetle birçok şeyi de alt üst edebiliriz. UYAP'a girmeyelim ama şimdi bir diğer konuya geçeceğim Sayın Bakan bu adalet şeyinde. Arkadaşlarım birçok konuya değindiler. Türkiye İnsan Hakları Eşitlik Kurumu. Burada oturuyor Sayın Başkan. Sayın Başkan da Temmuz ayından beri geldi o koltuğa, daha önce de var. Öyküsü 2012'de başlamış. Sonra 2016'da tekrar başkan atanmış. İlk isimde Türkiye İnsan Hakları Kurumu'ydu. Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu. Biz çok eleştirdik. Ya Sayın Başkan, Emine Şenyaşar ailesini ziyaret ediyor.
Madem şu anda Adalet ve Kalkınma Partisi'nden bir bakan da söylüyorsa biz de eşlik edelim, onlar da eşlik etsin. En başta eşitseniz, Türkiye'de insan hakları kavramını kullanıyorsanız yeni oturmuşsunuz bu koltukta, gidin. Bir ikincisi Sayın Başkan, İnternet sayfanıza girdim. İki dilli, kutluyorum. İki dilli derken var ya, şimdi herkes diyecek nedir? Çok dilli. Türkçe ve İngilizce. Hani Kürtçe? Hani Kürtçe? Yok mu? Bir tane broşürünüz yok. İnsan hakları ile ilgili. Bir tane eşitlikle ilgili Kürtçe afişiniz yok. Varsa ben teşekkür ediyorum. Ha yenisiniz, en kısa sürede bunları yapın. En kısa sürede. Yapmadığınız zaman insan haklarından, eşitlikten söz etmeyin. Avrupa İnsan Hakları Mahkemelerinin kararına bakın. Anayasa Mahkemesi'ne başvurularına bakın. En çok insan hakları ile ilgili hangi bölgede yaşanmışlıklar var? En çok sizin kurumun yapması gereken nedir? Önlemek, korumak ve var olan kovuşturma ve soruşturmaları etkin şekilde yürütülmesini sağlamak. Peki bu yapılıyor mu? Hayır. Ben sizden başka bir şey rica edeceğim başkan. Halkların Demokratik Partisi'ne gelen başvurular, bizim verdiğimiz bakanlara verdiğimiz soru önergeleri ve yanıt verilmeyenler ve araştırma önergelerimiz ve bizim günübirlik yaşadıklarımızla ilgili basın açıklaması, kovuşturmalar, diğerleri teker teker inceleyin. İnanın İnsan Hakları Eşitlik Kurumu'nun başını kaşıyacak zamanı yok. Bu bütçe size yetmez. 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 Birçok yerde şube açmanız lazım. Hep beraber çalışmamız lazım. Ama onu yapmazsanız, oturursanız biz sizin bütçenizi artırsak size bir ev ödevi verilmiş, evinizde yapın, Avrupa'ya, dünyaya ev ödevini yerine getirmişsiniz. Ama sorun evde huzuru sağlamaktır, barışı sağlamaktır. Sorun ödevini niye yapmadın, elektrikler kesildi demek değildir. Sorun ödevi yerine yurttaşın için getirmektir. Bunu yapmadığınız zaman Türkiye İnsan Hakları Eşitlik Kurumu'nda söz edemeyiz. Ben sizin ilk seçildiğinizde bir oturuma da katıldım, sizi dinledim. İona Kuçuradi'yle yaptığınız söyleşiyi. Yani umuyorum bu söylediklerimi dikkate alırsınız. Ama bir diğeri de kuruluşunda Türkiye İnsan Hakları Kurumu da TİHEK'in kuruluşunda hep eleştiriler vardı. Türkiye'de insan hakları alanında kim ne yapıyorsa onlarla sık sık görüşün. Sık sık görüşün. Onların verilerini takip edin, onları inceleyin. Çünkü bu ülkede bugün bir olumsuzluktan söz etmek, kim söz ediyorsa, kim bugün bir veri paylaşıyorsa onlar ileride tarihin onurlu insanları olacaktır, onurlu kurumları olacaktır. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Geçmişte de buna benzer süreçte yaşadı ve bu dönem cesurca davrananlar bizim ak yüzümüzdür. Hep aktan söz ediyor. Onlar da Türkiye tarihinin ak yüzleridir.
Necdet Bey, süreniz tamamlanmıştır.
Tamamlıyorum.
Son bir cümle.
Son cümlede Sayın Erol Hocam veriyor süre.
2 dakika Erol Hocam ilave edelim.
Bir diğeri Sayın Bakan, en önemli konulardan birisi cezasızlık meselesi. Bakın burada yargı yok, kurumları da var. Gerçekten yargıyı arkadaşlarımız arasında biz adaletten girdik, bunu istiyoruz. Cezasızlık kavramı çok çok önemli. Ya bakın, bakın Mehmet Eymur bir kurumun başındaki kişi. İşkence yapmayacaktık, ne yapacaktık diyor. İyi ki de yapmışız diyor. Ve televizyonda bunu canlı canlı paylaşıyor. Ya Türkiye İnsan Hakları Eşitlik Kurumu, biz işkence yapılıyor dediğimizde, Sayın Yargı biz yapıyoruz dediğimizde, hani önleme, hani koruma, hani insan haklarını savunma? Ve bu kişi o kurum başında, o zaman demezler mi o gün yaşanan faili meçhul cinayetler, sakat kalanlar, yaşamını yitirenler, bugüne bizim gelişimize, kutuplaşmaya, nefrete neden olanlardan niye hesap sorulmuyor? Bu memleket hepimizindi. Niçin onlardan hesap sorulmuyor? İşte hesap sorulmadığında siz sadece kendinize bakmış oluyorsunuz. Ev ödevi dediğiniz birileri için oluyor. Ev ödevi değil. Bu bizim ödevimizdir bütün yurttaşlar için. Nedir? Sayın Bakan, siz uğraşıyorsunuz. Başka bakanlar yıkmak için uğraşıyor. Diyor ki ben yasayı tanımıyorum. Ben hiçbir şeyi takmıyorum. Kesin gidin, vurun, kırın, kemiklerini kırın, konuşturun. O zaman biz işkence var dediğimizde ne olacak? Ülkede her gün fotoğraflar ayrışmak için insanlar hak talebinde bulunmadığında, insanlar bir problemi dile getirdiğinde ve ne diyor? Güvenlik, güvenlik. Artık Türkiye'de en büyük güvenlik problemi hamaset olmuş, nutuk çekmek olmuş. İnsanlar artık bu konuda ısrarla bağırıyorlar.
Son cümlelerinizi alalım.
Güven istiyoruz, güven istiyoruz, güven istiyoruz. Özgürlüğün olmadığı yerde, korkunun olduğu yerde adalet olamaz. Bunun için hepimizin kendimize dönmesi lazım. Adalet için çaba harcamamız lazım. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.